Yakışıklı.
Böyle დიდი მადლობა მინდა გადავუხადო ქართული 60 ჩოხაჯის.
Hanımefendiler. Hanımefendiler.
Evet.
კაცენალე 300.
Taçlarını takıyoruz. Taçlarını takıyoruz. Taçlarını takıyoruz. Taçlarını takıyoruz. Veriyoruz.
Gel böyle yanımıza gel.
Süper, süper. Çok güzel. Evet, veriyoruz, veriyoruz, veriyoruz. Veriyoruz.
Hanımefendi.
Zaman zaman, kötü zaman. Zaman bize acımadı. Ama inanıyorum ki sizler bizleri anlayışla karşılayacaksınız.
Tamam arkadaşlar, çok teşekkür Alkışlarla.
Teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz kendilerini. Thank you very much.
Birbirinden. Bu güzel sanat ödülü bize layık gördüğü için İmaj Magazin Medya Gündüz Sultan Cezalar Vadesi Ahmet bugün bir daha olmaz yani. Hoş geldiniz diyoruz. Saygıyla selamlıyoruz. Güzel sanatçı arkadaşlarıma, her işlerinde başarılı olan tüm insanları Allah sağlıklı, sıhhatli, uzun uzun ömürler versin, hayırlı kısmetler versin, başarılar diliyorum herkese. Personel arkadaşlarımız da dahil, herkese, herkese başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Sana başarılar dilemiyoruz. Zaten sen başarılı bir kadınsın. Teşekkür ederim. Evde dayak yiyeceğim. Evet, vallahi. Nurten Hanım, biliyorum. Hiç.
Bir de fotoğraf çekimleri için lütfen karşı tarafa.
Tamam, tamam, okey. Şimdi almayan var mı? Kimler var?
Evet, Nurten Uyan hemen.
Evet, Nurten Hanım, kurban olduğum. Evet, son kaldı, son kaldı, son veriyoruz. Bağışlayın. Kurban olduğum biliyorum ama sen beni anlıyorsun, en iyi anlayanlardansın. Şöyle kısaca vereceğim, tamam mı? Bana kızmayın. Hemen hallediyorum. Tamam. Bir tane kaldı, onu da veriyorum.
Efendim.
İmaj Medya'ya çok teşekkür ediyorum. Bu ödülü de benim gibi kansere Yakalanıp da hayata tutunup yaşam mücadelesi verip atlatanlar adına alıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Yolun açık, başarın daim olsun. Seviliyorsun. Evet.
2024 İmaj Medya Sanat Ödülleri.
Yoktur. Bunu inkar eden aksine düşmanımızdır. Ben her zaman şu tabiatla yola çıktım. Rahmetli Yusuf Hocam'ın bir tabiatıdır. Ayhan Hocam siz biliyorsunuz çok iyi. Aynı yörenin çocukları, aynı yaylanın çocukları, aynı memeden süt emmiş birer ailenin, birer annenin çocuklarıyız diyorum. Bu ülke bölünmez bir bütündür. Bunun aksini hiçbir zaman iddia etmedik ve etmiyoruz da etmeyeceğiz. Bu ülke bizimdir. Hiç kimsenin babasının malı değil.
Evet. Güçlü bir alkış Fırat Koç. Evet. Devam ediyoruz ve aramızda hep ikili olması ya değerli canlar, sizlerin affınıza sığınıyorum. İmaj Medya Magazin ailesi olarak ben 24 yıldır aynı sahneyi görmekten üzülüyorum. Neden üzülüyorum biliyor musunuz? Burada tez canlılık biz ne dedik? 12 ile 5 arası bütün dostlarımızı onur edeceğiz, ödüllendireceğiz ve göndereceğiz. Mutlu sarılarak ayrılacağız. Ama görüyorum ki çok affınıza sığınarak her dakika bir sahnede bir sanatçımız ben gitmek istiyorum diyor. Ama ben yetiştiremem. Yetiştiremem sizi. Lütfen affınıza sığınarak bağışlayın beni. Bana müsaade edin, ben de sahnemi yapayım. Sizleri onur edeyim, sizleri alkışlatayım ve ödüllendireyim diyorum. Teşekkür ederim. Evet, aramızda güçlü yorumcular, sesler, Türk Halk Müziği sanatçısı Ağrılı Mehmet Aslan ve Melike Kudalı. Ama alkış, alkış istiyor. Şu güzelliklere alkış istiyoruz efendim. Evet, muhteşem renkler. Muhteşem. Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Efendim biz bu organizasyonu uygulayan çok teşekkür, değerli kardeşimiz Gündüz Bey ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Yalnız Gündüz Bey burada çok haklı. Bazı dostlarımız var, sanata ve sanata saygı duymak lazım. Biz nasıl dinliyorsak, alkışlıyorsak onlar da bizleri dinlemeli. Ödülü alıp gidenler de olmasın lütfen. Lütfen doğruysa beni bir alkışlayın. Ödülü alıp gitmeyin lütfen. Sanata saygınız olsun. Ben de Melike Kudanlı. Aslında biz bugün sürpriz yaptık. Dedik ki biz klip koymayacağız, canlı okuyacağız.
Evet, canlı okuyacağız.
YouTube'da zaten kliplerimizden Melike Kudanlı, Ağrılı Mehmet. Sizleri selamlıyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Eyvallah.
Biraz da canlı okuyalım dedi. Sabahtan beri klip klip en azından canlı okuyalım.
Evet, biraz daha havayı yer vereceğiz.
Şu karşı yaylada göç katar katar, bir güzelin derdi selimden tüter. Bu ayrılık bana bana ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Bu ayrılık bana bana ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Mala barkır çune varane, dinele dinele dinalame. Koşte mehanım meşku merane, gevrele rindele gazalame. Koşte mehanım meşku merane, gevrele rindele gazalame.
Ay akşamdan ışıktır.
Yaylalar, Yaylalar, yaylalar.
Lütfen. Hep beraber lütfen. İki çiftçi karışıktır.
Dilo, dilo, yaylalar.
İki çiftçi karışıktır. Dilo, dilo, yaylalar. Komşu kızını zateyle.
Yaylalar, Yaylalar, yaylalar.
Yaylalar. Bizim oğlan aşıktır. Dilo, dilo, yaylalar. Bizim gelin aşıktır. Dilo, dilo,
yaylalar.
Adını besmeye. Yar yeman, yar yeman. Adını yaman, yar yeman. Denge tika kıbleye. Dilo, dilo, dilo can. Denge tika kıbleye. Dilo, dilo, dilo can. Hem bugün razaya. Yar yeman, yar yeman. Adını yaman, yar yeman. Kepu kepu menteye. Dilo, dilo, dilo can. Kepu kepu menteye. Dilo, dilo, dilo can. Teşekkür ederiz.
Teşekkür
Alkışlarınız çok teşekkür ederiz. Elleriniz sağ olsun. Sağ olun, var olun.